Arkadaşlar merhaba. Trigonometri soru çözümü serisine 14. bölümüyle devam ediyoruz. Sıradaki sorumuz şu şekilde. O ve A merkezli çemberler birbirlerine C'de, OB doğrusu da büyük çembere T'de teğettir. AOB açısı eşittir beta, BAO açısı eşittir alfa, kosinüs beta eşittir 4 bölü 5 olduğuna göre tanjant alfa kaçtır diye sormuş. Şimdi burada kosinüs beta'yı kullanabilmek adına A merkezli çemberden A'nın merkezinden T noktasına bir doğru çizersek burası dik gelmek zorunda. Daha sonra burada oluşan AOT dik üçgen olduğu için kosinüs beta komşu bölü hipotenüstür. O yüzden biz burada komşu uzunluğuna 4 ve hipotenüse 5 diyebiliriz. Burada 4K 5K demenize de gerek yok. Çünkü bize sonuçta tanjant alfa yani bir trigonometrik oran sorduğu için sayı verebiliriz bu şekilde. Daha sonra 3, 4, 5 üçgen oldu gördüğünüz gibi bu üçgen. O yüzden AT yarıçapı 3 oldu. A merkezli çemberin yarıçapı 3 olduğuna göre AC de 3'tür. O yüzden bunu şu şekilde yazalım. Şuraları tekrar siliyorum. AC yarıçapı gördüğünüz gibi 3 olmuş oluyor. Buranın tamamı 5 olduğu için burada OC 2 olmuş olur. O merkezi çemberin yarıçapı olduğu için burası da 2. OT uzunluğu toplamda 4'tü. O yüzden buraya 2 kalmış oluyor. Şimdi sarı üçgene göre yani AOB üçgenine göre iki iç bir dıştan gördüğünüz gibi buradaki açı alfa artı beta gelmiş oluyor. Dolayısıyla alfa artı beta'nın biz tanjant değerini şurada görebiliyoruz. Bakın şuradaki dik üçgene göre tanjant alfa artı beta belli. Tanjant beta da belli olduğuna göre toplam fark formülüyle tanjant alfayı oradan çekebiliriz. Yani sonuç tanjant alfa artı beta'yı yazarsak önce tanjant alfa artı beta kırmızı dik üçgene göre karşı bölü komşudan gördüğünüz gibi 3 bölü 2'dir. Aynı şekilde tanjant beta'ya bakarsak tanjant beta da büyük dik üçgene göre yani 3 4 5 üçgenine göre karşı bölü komşudan gördüğünüz gibi 3 bölü 4'tür. Bu ifadeleri bulduktan sonra tanjant alfa artı beta'nın formülünü yazalım. Tanjant alfa artı beta eşittir. Toplam formülüne göre tanjant alfa artı tanjant beta'dır. Bölü 1 eksi tanjantların çarpımıdır. Yani tanjant alfayı bilmiyoruz zaten bizden onu istiyor. Artı tanjant beta 3 bölü 4'tür. Bölü 1 eksi tanjantların çarpımı yani tanjant alfa çarpı 3 bölü 4 o da eşittir. Gördüğünüz gibi tanjant alfa artı beta'yı biz yukarıda 3 bölü 2 olarak zaten bulmuştuk. Yani 3 bölü 2'ye eşitlemem gerekiyor. O yüzden payda ve payda da burada payda eşitleyerek işlem yaparsak ifadelerde ne olmuş oluyor? Bakın burada payda eşitleyip yazarsak üst tarafı 4 tanjant alfa artı 3 bölü 4 geliyor. Alt tarafta da payda 4 olduğu için o paydalar zaten ters çevirip çarpınca birbirini götürecek. O yüzden yazmıyorum. Alt tarafta da gördüğünüz gibi 4 eksi 3 tanjant 3 tanjant alfa O da eşittir 3 bölü 2 gelmiş oluyor. Son ifadede içler dışlar çarpımı yaparsam 8 tanjant alfa artı 6 eşittir. 3 kere 4 12 eksi 3 çarpı 3'ten burası 9 tanjant alfa geliyor. Eksi 9'u tanjant alfayı sol tarafa atarsam 9 artı 8'den 17 tanjant alfa geldi. 6'yı da sağa attığım zaman 6 kaldı. Yani tanjant alfayı çekersem cevap buradan 6 bölü 17, yani cevap C seçeneği gelmiş olur. Devam edelim. 67. soru. Şimdi burada bir ifade verilmiş, bir eşitlik. Buna göre verilenlere göre tanjant x değeri nedir diye soruyor. Şimdi bu tarz sorularda ilk önce payda işleyeceğiz. Payda işlemek adına burayı gördüğünüz gibi 1 artı kosinüs x ile sağ tarafı da 1 eksi kosinüs x ile çarpabilirim. Şimdi çarptığım zaman ne oluyor üst taraf? 1 artı kosinüs ile 1'i çarptım. Burası 1 artı kosinüs x oldu. 1 ile 1 eksi kosinüs x'i çarparsanız orası 1 eksi kosinüs x olur. Bölü. Gördüğünüz gibi burası ne oldu? 1 eksi kosinüs bölü ortak payda 1 eksi kosinüs ile 1 artı kosinüsü çarparsanız burası eşlenik çarpma olduğu için ne gelmiş oluyor? 1 eksi kosinüs kare x gelmiş oluyor. Sağ tarafta gördüğünüz gibi 11. Şimdi dikkat ederseniz üst tarafta kosinüsler birbirini götürdü. Alt tarafta 1 eksi kosinüs kare x ifadesi sinüs kare x'e eşittir. Çünkü sinüs kare ile kosinüs karenin toplamı 1'dir. Oradan sinüs kareyi çekerseniz 1 eksi kosinüs kare x'e eşit olmuş olur. Yani en son kalan ifade gördüğünüz gibi 2 bölü sinüs kare x eşittir 11 olmuş oldu. Buradan sinüs kare x'i çekersem, yani içler dışlar çarpımı yaptığım zaman sinüs kare x'i çektiğimde, yani 11 ile sinüs kare x'in yerini değiştirdiğimde aslında 2 bölü 11 gelmiş oluyor. Şimdi biz bu ifade yardımıyla kosinüsü de yazabiliriz. Çünkü kosinüs kare x ile sinüs kare x'in toplamı 1'dir. Onu da şuraya yazalım. Kosinüs kare x ile sinüs kare x'in toplamı 1'dir. Dolayısıyla ben buradan kosinüs kare x'i çekersem gördüğünüz gibi kosinüs kare x ne olmuş oluyor? 1 eksi sinüs kare x olmuş oluyor. Yukarıda anlattığımız mevzudaki gibi. Dolayısıyla buradaki 1 eksi sinüs kare x'i yazarsam, yani 1'den 2 bölü 11'i çıkarırsam kosinüs kare x'i bulmuş olurum. Kosinüs kare x'te gördüğünüz gibi ne oluyor? 1 eksi 2 bölü 11'den 11 eksi 2'den burası gördüğünüz gibi payda işlediğinizde 9 bölü 11 olarak gelmiş oluyor. Şimdi ben kosinüs kare x'i biliyorum. Sinüs kare x'i de biliyorum. Bize tanjant sorduğuna göre tanjantta sinüs bölü kosinüs olduğu için buradan tanjant kare x'i buluruz önce. Dolayısıyla ne olmuş oluyor? Tanjant kare x dediğimiz ifade sinüs kare x ile kosinüs kare x'in oranıdır. Sinüs kare x gördüğünüz gibi 2 bölü 11. Kosinüs kare x'i de az önce bulduk 9 bölü 11. Ters çevirip çarptığınızda burası Gördüğünüz gibi 2 bölü 9 olarak gelmiş oluyor. Tanjant kare x ifadesi 2 bölü 9 olduğuna göre tanjant x ifadesi artı ya da eksi, artı ya da eksi kök içinde. Bunu kök içine alırsanız kök 2 bölü 3 gelmiş oluyor. Şimdi biz burada artıyı mı alacağız, eksiği mi? Onu yukarıdan anlayacağız. X'in aralığı gördüğünüz gibi 4. bölgede. 3 pi bölü 2 ile 2 pi arasında olduğu için 4. bölge. 4. bölgede tanjant negatif olduğu için negatif almamız lazım. Yani o yüzden cevap tanjant x eşittir eksi kök 3 bölü pardon eksi kök 2 bölü 3 olarak gelmiş olur. Cevabımız da E seçeneği gelir. Devam edelim. 68. soru. Şekilde birim çembere C ile D noktalarında teğet, CA ile DB doğruları verilmiştir. BOC eşittir AOD, o da eşittir alfa olmak üzere alanları S1, S2 ve S3 birim kare olan üçgenler oluşmuştur. Buna göre S1 artı S2 bölü S3 oranının alfa türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi bir kere burada biz burada S1 ile S2 toplam alanını bulabilmek için gördüğünüz gibi zaten burada BD ile OC birbirine paraleldir. Çünkü burada D noktasına teğet olduğunu söylüyor. Aynı şekilde C'de teğet olduğu için bakın buralar bir kere diktir. Önce bunu anlayalım. Daha sonra burada BD ile OC x ekseni birbirine paralel olduğu için bakın burası da diktir. Dolayısıyla biz burada S1 ile S2'nin alanı bulabilmek için şuradaki tabanla bu tabana ait olan şu yüksekliği hesaplamamız lazım trigonometrik olarak. Şimdi burada trigonometrik değerler birim çember olduğuna göre yarıçaplar zaten bakın buralar 1'dir. O yüzden örneğin şurayı yazmak istersek karşı bölü komşu bize tanjantı vereceği için ve burada komşu 1 olduğu için şu ifade gördüğünüz gibi tanjant alfa olmuş oluyor. Bu bir. Daha sonra BD uzunluğu toplamda şu dik üçgene göre bakarsak önce şu açıyı gösterelim. Z kuralına göre bakın buradaki açı da alfadır. Bu alfaya göre ve ODB dik üçgenine göre bakarsanız BD uzunluğu ne olmuş oluyor? Komşu bölü karşı bize kotanjantı vereceği için BD uzunluğu toplamda kotanjant alfadır. Çünkü karşı gördüğünüz gibi 1'dir. Ben BD uzunluğundan tanjant alfayı çıkarırsam şuradaki bize sorulan S1 artı S2 üçgeninin tabanını bulmuş olurum. Şu noktaya da örneğin ben K dersem yani BK uzunluğu ne olmuş oluyor tabanımız? Kotanjant alfadan tanjant alfayı çıkardığınızda neyi buluyorsunuz? BK uzunluğunu buluyorsunuz. Bu bir. Daha sonra yüksekliği de bulalım. Yüksekliği de bulabilmek için ne yapacağız? Şu uzunluğun tamamından 1'i çıkaracağız. Şurası zaten yarıçap olduğu için 1'dir. Dolayısıyla onu da nereden bulacağız? Şuradaki açıya bakarsanız bakın bu açı da Z kuralından alfadır. Burası alfa ise orası da alfadır. Dolayısıyla AOC dik üçgenine göre bakacağız. Burası 1 olduğuna göre komşu bölü karşı bize yine tanjantı ve kotanjantı vereceği için AC uzunluğu toplamda gördüğünüz gibi AOC dik üçgenine göre yine kotanjant alfadır. Bundan da 1'i çıkardığımda, yani şu kısmı çıkardığımda şuraya da ben h dersem şu yüksekliğe AH yüksekliğini bulmuş olurum. AH yüksekliği de ne olmuş oluyor gördüğünüz gibi? Kotanjant alfa eksi 1 oluyor. Bu da tamam. Şimdi bulmam gereken ne kaldı geriye? Buradaki HB uzunluğu. Onu da bulabilmek için ne yapacağım? Yani daha doğrusu şurası çarpı burası bölü 2 bize alanı vereceği için onları da hesaplamamız gerekiyor. Onu da şöyle hesaplayabiliriz gördüğünüz gibi. Şöyle başka bir renkle göstereceğim onu da. Şimdi şuraya da T diyelim. HT buradaki HBT dik üçgeninde dik kenarları bulmam gerekiyor. HT mesafesi nedir bir kere? Buranın tamamı 1 olduğu için ben şu uzunluğu çıkarmam lazım. Veya şöyle düşünün. Buranın tamamı 1'dir. Şu uzunluğu çıkarmam lazım. Bu daha mantıklı oldu. Dolayısıyla ben burada TC uzunluğunun ne olduğunu görüyorum. Bakın karşı bölü komşu yine tanjantı vereceği için buradaki TC uzunluğu şöyle gösterirsek şuraya T demiştik. Şu uzunluğumuz gördüğünüz gibi tanjant alfa. HT uzunluğuna ne kalmış oluyor gördüğünüz gibi. Onu da şöyle yazalım. HT uzunluğu da 1'den tanjant alfayı çıkaracağız. Yani 1 eksi tanjant alfa oldu. HB uzunluğunu da bulmam lazım. Biz buranın tamamının zaten kotanjant olduğunu söylemiştik. Kotanjantta bu kotanjant ifadesinden biri çıkarırsam geriye BH kalmış oluyor. Yani BH dediğimiz uzunlukta kotanjant alfa eksi 1 olarak gelmiş oldu. Şimdi bulduğumuz bütün değerlerden sonra biz alanları yazalım şimdi alt tarafa. S1 artı S2 dediğimiz alan, S1 artı S2 dediğimiz alan ne olmuş oluyor? Taban uzunluğu BK, onu yukarıda hesapladık. Kotanjant alfa eksi tanjant alfaydı. Çarpı yüksekliğimiz AH, AH da hesapladık az önce. Kotanjant alfa eksi 1 bölü 2'dir. Gördüğünüz gibi. Şimdi daha sonra S3 alanını da hesaplayalım. S3 alanında gördüğünüz gibi bir dik üçgen. Dik üçgenin alanı dik kenarların çarpımının yarısıdır. BH dikmesi kotanjant alfa eksi 1 BH kenarı çarpı diğer yüksekliği HT, onu da yukarıda hesapladık. 1 eksi tanjant alfa gördüğünüz gibi. Oradan da çarpı 1 eksi tanjant alfa bölü 2 olarak yazıyorum. Ben bu alanları yazdım. Bunları yazdıktan sonra alanları oranlayacağız. Alanları oranladığımızda da ne oluyor bakın. Paydalar zaten birbirini götürecek. Buradaki oranladığımız zaman şöyle göstereyim. Bu ifadeleri oranladığımızda şu ifadeler gidecek. İkiler gidecek. Kalan ifadeleri de kotanjant alfa eksi tanjant alfayı kosinüs ve sinüs cinsinden yazalım. Daha sonra düzenleyeceğiz. Şimdi üstteki ifade ne oldu? Kosinüs alfa bölü sinüs alfa eksi sinüs alfa bölü kosinüs alfa olmuş oldu. Alt taraftaki şu ifadeyi de sinüs ve kosinüs cinsinden yazarsak ne olmuş oluyor da 1 eksi sinüs alfa bölü kosinüs alfaya dönüşmüş oldu. Şimdi daha sonra şu ifadenin sonucunu sol tarafa yapacağım. Orada fazla yerim kalmadı.
Ya da şuraya bir yazalım. En son sonucu sol tarafa yazarız. Şimdi gördüğünüz gibi sol tarafı kosinüsle sağ tarafı sinüsle payda eşitlerseniz gördüğünüz gibi buradaki ifade ne gelmiş oluyor? Kosinüs kare alfa eksi sinüs kare alfa bölü sinüs alfa çarpı kosinüs alfa geldi üst taraftaki ifade bölü alt tarafta payda eşleyip yazdığınızda kosinüs alfa eksi sinüs alfa bölü kosinüs alfa gelmiş oldu. Son ifadeyi ters çevirip çarparak yan tarafa yazacağım. Şimdi yazalım. Ne kaldı üst tarafta? Kos kare alfa eksi sin kare alfa. Onu da iki kare farkı olduğu için şöyle yazacağım. Kosinüs alfa eksi sinüs alfa çarpı kosinüs alfa artı sinüs alfadır. Bölü gördüğünüz gibi sinüs alfa çarpı kosinüs alfayı aynen yazıyorum. Sinüs alfa çarpı kosinüs alfa çarpı bunu da ters çevirip çarpacağız alttaki ifadeyi. O da ne oluyor? Kosinüs alfa bölü ne kaldı orada da? Kosinüs alfa eksi sinüs alfa vardı. Şimdi bu ifadeleri yazdıktan sonra gördüğünüz gibi burada bazı şeyler sadeleşiyor. Kosinüs alfalar birbirini götürdü. Kosinüs alfa eksi sinüs alfalar da bu şekilde gitti. Kalan ifade üst tarafta kos alfa artı sin alfa bölü sin alfa kaldı. O zaman o ifadeleri de kosinüs alfa ile sinüs alfayı ayrı ayrı bölersek, kosinüs alfayı sinüs alfaya bölerseniz gördüğünüz gibi kotanjant alfa oluyor. Sinüs alfayı sinüs alfaya bölerseniz 1 kalıyor. Yani cevabımız sonuçta 1 artı kotanjant alfa olmuş oldu. O yüzden cevabımız A seçeneği gelmiş olur. Devam edelim. Alttaki soru 69. soru. Denkleminin 0,2 pi aralığında kaç tane kökü vardır diye soruyor. Önce kotanjant ifadesini kosinüs bölü sinüs olarak yazıp içler dışlar yaparak yazacağım ifadeyi. Ne olmuş oluyor? Kosinüs x çarpı kosinüs x bölü sinüs x var üst tarafta. İçler dışlar yaptığımda da 3 eksi 3 sinüs x kalmış oluyor burada. Daha sonra üst taraf gördüğünüz gibi kosinüsle kosinüs çarpıp bunu yine tekrar içler dışlar yaparsam en son elimde ne kalmış oldu? Kos kare x eşittir 3 sinüs x eksi 3 sinüs kare x kalmış oluyor. Kos kare x de 1 eksi sinüs kare x eşit olduğunu biliyorsunuz. O yüzden 1 eksi sinüs kare x yazıyorum yerine. Sağ tarafı da aynen yazdım buraya. 3 sinüs x eksi 3 sinüs kare x olmuş oluyor. Tüm ifadeyi sol tarafa atacağım. Şimdi sol tarafa attığımda 3 sinüs kare x'i sola atarsam artı olarak geçer. 3'ten bir tane buradan çıktı. Geriye ne kaldı? 2 sinüs kare x kaldı. 3 sinüs x sol tarafa eksi olarak geçti. O yüzden burası gördüğünüz gibi 3 sinüs x oldu. Bir de artı orada 1 vardı, eşittir 0. Şimdi bu denklemi çarpanlarına ayırırsak 2 sinüs x çarpı sinüs x'tir sol taraf. Sağ tarafta eksi 1 ile eksi 1 yaptığımda çapraz çarpımlarının toplamları ortadaki ifadeyi veriyor. Bunun çarpanlarını bulduktan sonra sıfıra eşitlerseniz buradan kök ne geliyor gördüğünüz gibi?
2 sinüs x eksi 1 0 eşitlerseniz buradan sinüs x ifadesi 1 bölü 2 gelir. Aynı şekilde alt tarafı 0 eşitlersek sinüs x eksi 1 eşittir 0 ise buradan da sinüs x gördüğünüz gibi 1 geliyor. Ama burada sinüs ifadesi 1 olamaz. Çünkü gördüğünüz gibi paydada buraya 1 yazarsak 1 eksi 1 paydayı 0 yapıyor. O yüzden yazamayız. Yani biz burada sinüsü 1 almayacağız. Yani sadece sinüs x'i 1 bölü 2 alacağız. Sinüs x ifadesi 1 bölü 2 olduğunda x'in hangi değerleri için oluyor? X eşittir 30 olduğunda ve x eşittir 150 olduğunda. Yani birinci ve ikinci bölgede sinüs değerleri pozitifti ve o yüzden 1 bölü 2 değerine karşılık gelen açılar da 30 ve 150 olmuş oluyor. Bütünleri olmuş oluyor. O yüzden 0 ile 2 pi aralığında sorduğu için iki tane kökü var. Gördüğünüz gibi cevabımız da B seçeneği gelmiş olur. Evet, 70. ve bölümün son sorusu. Şekildeki ABC üçgeninde BAD açısı 20 derece, DAC açısı 50 derece. Buna göre kosinüs 40 bölü kosinüs 70 oranı aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sormuş. Şimdi bir kere burada üçgenin ikizkenar üçgen olduğunu söylemiş. Yani ben buraya alfa dersem burası da alfadır. İki üçgene göre de, yani soldaki üçgene ve sağdaki üçgene göre de sinüs teoremi yapacağım. Sinüs teoremine göre soldaki üçgene göre yazarsam gördüğünüz gibi m'nin sinüs alfaya oranı x'in sinüs 20'ye oranı eşittir. Bu sol taraftaki üçgene göre, yani ABD üçgenine göre. ADC üçgenine göre de m bölü sinüs alfa yine ne eşit olmuş oluyor? Y bölü sinüs 50'ye. Şimdi gördüğünüz gibi burada sol taraflar birbirine eşit oldu. O zaman denklemin sağ tarafları da birbirine eşit olmalı. Bunları birbirine eşitleyeceğiz. Eşit. Sağ tarafları birbirine eşitlersek gördüğünüz gibi en son ne kalıyor elimde? X bölü sinüs 20 eşittir y bölü sinüs 50 kalmış oldu. Şimdi bize soruda kosinüs 40 bölü kosinüs 70'i istemiş. Bunun da sinüs karşılığını bulabiliriz. Birbirine tümlerini aldığınızda, yani 90 dereceye tamamladığınızda sinüs değerlerine eşit. O yüzden kosinüs 40 neye eşittir? Sinüs 50'ye. Kosinüs 70 neye eşittir? Sinüs 20'ye. Dolayısıyla bizde bunu sormuş oluyor. O yüzden burada içler dışlar yaptığınızda sinüs 50 ile x'in yerini değiştirirseniz ne olmuş oluyor sol tarafta? Alt tarafta ne kaldı? Sinüs 50 bölü sinüs 20 eşittir. X'i de aşağı aldığım için cevap y bölü x eşit olmuş oldu. Cevabımız da B seçeneği gelmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.